Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sizlerle paylaşacağım tarifim biber dolması tarifi. Yaz aylarının vazgeçilmesi, olmazsa olmazı. Buyurun tarife geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarım demetten fazlaca maydanoz. Maydanozun saplarını da doğruyorum. Sadece uç kısımlarını aldım. İnce ince doğrayalım. üç adet kuru soğan. Soğanlı gerçekten çok çok lezzetli oluyor. üç yüz gram kadar kıyma, bir su bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası, dolu dolu. iki su bardağı pirinci yıkayalım ve ekleyelim. bir buçuk tatlı kaşığı acı pul biber, yarım tatlı kaşığı kadar karabiber, azıcık nane, bir çay kaşığı kadar kimyon, yarım su bardağı su. Az geleceğini düşündüğümden yarım su bardağı pirinç daha ekledim. Şimdi hepsini güzelce yoğuralım. Ağzını kapatıp biber dolmalarının başlarını güzelce çıkaralım. Böyle elimizle ittirerek, içlerini yıkayarak, isterseniz bıçak yardımıyla da kesebilirsiniz. Ben böyle her zaman değil de bazen de böyle biber saplarının iç kısımlarını içine doğruyorum. Gerçekten çok lezzet veriyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. İster dolmuş biberlerin üstüne takın, isterseniz de bu şekilde ufak ufak doğrayın.
Azıcık tuz daha attım. Tuzu damak zevkinize göre ayarlayın. Acı biberi damak zevkinize göre ayarlayın. Şimdi içlerini çok sık olmayacak şekilde dolduralım. Çok sık doldurursanız piştiği zaman pirinçler şişme yaptığı için dışarıya patlar, fazlasıyla patlar. Kanalımda mutfağa dair birçok video var sevgili arkadaşlar. Bakmanızı, yapmanızı tavsiye ediyorum. Tam tutan tariflerdir. Beni hangi ilden, hangi ilçeden, hangi ülkeden izliyorsanız bir selamınızı bekliyorum. Yorumlar kısmına yazarsanız çok memnun olurum. Abone olmak, beğeni yapmak ücretsizdir. Tabii ki desteklerinizi bekliyorum her zaman. Hepsini doldurduk, bitti. Şimdi sosunu hazırlayalım. üç buçuk su bardağı su ekledim. Yarım yemek kaşığı domates salçası. Salçayı çok aşırı eklemenize gerek yok. Bir tatlı kaşığı acı pul biber. Azıcık da karabiber ekleyelim. Bir tatlı kaşığına yakın tuz attım. Yarım su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Sosu da güzel olursa biberin dış tabakasına daha güzel lezzet verir. İçine buharıyla birlikte daha güzel lezzet verir. İster bir şöyle kenarından boşaltın, ister dağıtarak boşaltın, hiç fark etmez. Kenarı köşeyi de bir kenardan temizleyelim. Üzerini kapamak için domates tamamen zevke isteğe kalmış. Yoksa eklemeyebilirsiniz. Domates, biberlerin kendi saplarını dediğim gibi üstüne ekleyebilirsiniz. İlk başta kaynaması için yüksek ateşte, kaynadıktan sonra orta ateşte, kısık ateşte kontrollü bir şekilde pişirelim. Kaynadıktan sonra çok kısık değil de böyle kısığın yükseğe, kaynamasını durdurmasın, o ateşte pişirelim. Ara ara kontrol edelim. Hani pirinçlerin pişmesini, zaten piştikçe dolar, biberler de yumuşamaya başlar. Bu aygazın pişi, e, yanma hızına göre değişiklik gösterebilir. Biberin tazeliğine göre değişiklik gösterebilir. Daha erken de olabilir, daha geç de olabilir. Yaklaşık bir e, nasıl söyleyeyim otuz beş kırk dakika arasında rahat pişiyor kısık ateşte dinlenerek piştiği zaman.
Şu an biber dolmalarımız çok güzel pişmiş. Şimdi ağzını kapatalım. Bir beş on dakika dinlendirdikten sonra servise geçelim. Yemek birazcık dinlendiği zaman gerçekten o kendi buharıyla, kendi sıcağıyla lezzeti daha güzel olur. Biber dolması zaten bu şekilde yazın ister kıymalı ister kıymasız dolaptan e, hiç ısıtmadan da tüketebilirsiniz. O kadar lezzetli oluyor. Ben eksik etmiyorum dolaptan. Çok da seviyoruz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın. Allah'a emanet olun.